İstanbul sekiz bin yıldan fazla tarihi derinliğe sahip, kültürlerin ve iki kıtanın buluştuğu bir medeniyet merkezi, bir medeniyet şehri. Ve İstanbul sekiz bin yıl boyunca olduğu gibi bugün de insanlara, özellikle iş adamlarına, iş dünyasına, ticaret erbabına yatırım fırs- fırsatları sunmaya devam ediyor. Bildiğiniz gibi İstanbul ülkemizin üretilen ekonomisinin yüzde kırkından fazlasına ev sahipliği yapıyor. Yine İstanbul önümüzdeki on yıllarda sadece Türkiye'nin değil, dünyanın önemli ticaret ve finans merkezi olma yolunda hızla ilerliyor. Bu noktada da önemli altyapı yatırımları, önemli planlamalar yapıyor. İşte biraz önce Sayın Başkan'ın ifade ettiği gibi üçüncü Boğaz Köprüsü, tüp geçitler, havaalanı ve diğer finans kentle ilgili diğer yatırımlar, Kanal İstanbul hep bütün bunun hazırlığı ve altyapısıdır. Öyle zannediyorum ki tüm dünyadaki yatırımcılar, finans sektörünün oyuncuları İstanbul'u daha bir dikkatle izliyorlar ve bundan sonra da ilgisini daha da yoğunlaştıracaktır. Bugün inşaat sektöründe bir fuarda beraberiz. İnşaat sektörü hakkında konuşacak olursak tabii bizim dünyada çok önemli şirketlerimiz var. Artık söz sahibi olan ve toplamda da dünya ikincisi olan bir inşaat sektörüne ve iş adamları grubuna sahibiz. Ve bunların dünyaya sunduğu artık yenilikçi teknolojiyi sonuna kadar kullanabilen ve yaratıcı bir takım üretimleriyle tüm dünyaya yeni konseptin, yeni inşaat teknolojisinin nasıl olabileceğini, nereye gitmesi gerektiğini gösteren gerçekten rol model oyuncular. Ben kendilerine teşekkür ediyorum. Bizler devlet ve özellikle İstanbul Valiliği olarak sektörün her zaman yanındayız, her zaman destekçisiyiz ve en önemli görev olarak da onların önüne çıkabilecek her türlü engeli ortadan kaldırabilmektir. Bu yönde çalışmaktır. Bu sadece bizim yerli yatırımcılarımız için değil, yabancı yatırımcılarımız için de böyle. Hatta onlarla ilgili daha da pozitif ayrımcılık İçeren uygulamalar devlet tarafından, hükümetimiz tarafından gün be gün hayata ve uygulamaya sokuluyor. Bu noktada tüm yabancı yatırımcıları İstanbul'da ve Türkiye'de yatırım yapmaya davet ediyoruz. Bizler biraz önce de ifade ettiğim gibi çıkabilecek her türlü engele anında müdahale etmek üzere çeşitli birimler oluşturduk. Yatırım destek ofislerimiz var. Başbakanlık yatırım ofisi var. Ticaret odalarımızda, sanayi odalarımızda bunlarla ilgili özel birimler var ve daha da ötesi yasal altyapı var, yasal bir takım düzenlemeler var. Dolayısıyla İstanbul'da ve Türkiye'de yatırımcının hem yasal hem de fiili olarak kendini güvende hissedebileceği bir ortam var. Sektöre ayrıca devletimiz özel teşvikler, özel e, istisnalar tanıyor. Bunlardan da yatırımcılarımızı istifade etmeye çağırıyorum. Ben e, bütün sektör oyuncularına özellikle şu ana kadar yapmış oldukları başarılı çalışmalardan dolayı teşekkür ediyorum. Bundan sonra yapacakları e, çalışmaların da en az bu kadar başarılı olacağı, hatta daha da başarıyı üst sıralara taşıyacağına inancımı özellikle ifade ediyorum. Burada İstanbul'u en güzel şekilde tanıtan bu güzel e, düzenlemeyi hazırlayan başta Ticaret Odası Başkanımız olmak üzere emeği geçen herkese ve bu projeyi e, üreten değerli teknik adamlara özellikle teşekkür ediyorum, tebriklerimi sunuyorum. E, fuarın başarılı geçmesini ülkemiz ve dünya ekonomisi ve dünya yapı stoğu açısından e, çok hayırlı olmasını diliyor. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.